Merhaba arkadaşlar. Bugün modlar deniyoruz. İlk modumuz Lava Chicken modu. Şu anda hatta elimde Lava Chicken. Steve's Lava Chicken modu. Bu ücretsiz Minecraft mağazasında vardı. Direkt öyle buldum. Allah'ım, bunlar ne? Her yeri kazdım. Çıkamıyorum. Yardım edin. Heh. Bir bakalım. Yaratıcıdayım. Şunları öldürdüm. Şurası iyi gibi. Buraya geçelim o zaman. Steve's Lava Chicken'ı yiyorum. Allah, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Üstünde ne olduğunu okumadan direkt yedim. Ah. Bir de dayanıklılık verdi. Bir de dayanıklılık verdi. Neyse, bu modumuz böyle. Her yeri yakıyor. Ve modumuz bu kadardı. Sadece böyle Steve's Lava Chicken diye bir şey ekliyor. Onu da yediğinizde dayanıklılık veriyor. Bir de her yeri yakıyor. Evet arkadaşlar, bir diğer moddayız. Bu modda silahlar var. Ancak bu silahları şey yapmak için bir de seni kötü bir karakter yapıyor. Böyle Steve yapıyor. Neyse, önemli değil. Beni Steve yapsa da önemli değil. Sonuçta bir de şey. Yani oluyor sonuçta. Bir sürü silah var arkadaşlar. Ben birkaç tanesini göstereceğim. Ben bir dakika şöyle geleyim. Steve yapıyor karakterimizi. Dışarıdan görünümde garip bir şey yapıyor. Ateş! Oha. Ateş! Ateş! Oha. Oo, reloading bu kadar iyi miymiş? Oha, çok iyiymiş. Şunlara bakın. Bayağı iyiymiş. Bu modu da tavsiye ederim. Aa, AKM. Huh. Aa, köpek. Heh. Neyse. M4A1 mi? M4A1 işte, bilmiyorum. Ve çok az kan çıkıyor galiba. Kan olayını pek beğenemedim. Küçük çocuklar için kötü olabilir. Ah, benimki en sevdiğimdi. 50 mermi yok. Çok iyi tarıyormuş bu. Hayatta kalma dünyamda bunu kullanırım mesela. Ha, şu derileri yakalım ama her yeri yakacağım bu derileri yakarken. <laughs> Evet. Şu anda nedense burayı yaktım, burayı yaktım, burayı yaktım. Sönün. Siz sönün ya. Toprak kırıyorum yanlışlıkla. Aa!
Şunu yıkayayım da. Elma söndür, söndür. Ay. Niye sönmüyor? Ha, söndü, söndü. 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 Ama şimdi böyle yapmışken her yere yakmak istiyorum. Ha. Hatta şuraları yakacağım. Sonsuz yakım. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Hiç modla alakalı değil ama bunu nedense yapmak istedim. Aa, bari etlerini verselerdi pişmiş et alırdık. Aa, böyle bir şey yaparken aklıma bir şey geldi. Merak ettim, acaba olacak mı? Acaba olacak mı? İnşallah olur diye düşünüyorum. Sonra onu şey yaptığımda dururum falan. Şöyle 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 şöyle. Öyle. Heh. Kır. Hoppa. Havaley. Ha. Bir dakika, yanlış yaptım. Şuraya koy. Şuraya. Şuraya. Bir tane daha tepeye koy. Minecraft'ta tamamen suları kapatınca şey oluyor ya. Susuz kalıyor. Sonra işte onu şey yapmayı deneyeceğim. İnşallah yeni şeyde de vardır bu. İşte içine alev yakmayı. Bu ne ya, ne oluyor? Hiçbir şey göremiyorum. Çok saçma. Niye olmadı ki? Bir yeri kapatınca içinde su olmuyordu. Ve alev yakabiliyordun aslında. Garip. Neyse arkadaşlar, bir sonraki modumuza geçtik biz. Şimdiki modda da eşyalar varmış böyle. Bu garip bir kitap. Aa, ay, vay vay vay, vallahi okuyamayacağım bunları da. Kır kır kır. Al. Yok et bunları, yok. Et. Furniture kitap falan diyor ya. Bunun hepsini gösteremeyeceğim. Bayağı varmış çünkü. Oak chair, mock chair, chairs, drawers, bilmem ne, grandfather clock. Grandfather clock mu? Shelves, sockets, old shutter, small shelf, so shelves, wash shelves. Vallahi söyleyemeyeceğim artık. Oak table. Bir de flower box. Bunlar artık yetmiyor. Valla onları da gösteremeyeceğim. Modu kısaca tanıtacağım. Bunlar böyle sandalye. Bu şey bayağı. Grandfather Clock buymuş. Bu drawer'ın içine bir şeyler, dolabın içine bir şeyler koyabiliyor musun? Bu bayağı böyle şey. Buraya koyabiliyor muyuz? Buraya, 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 buraya.
Bir de. Oak table'da da. Ha neyse, bu böyle bir şey. O da öyle bir şeymiş bu arada. Masa. Masayı yine göstereyim ama. Bu ne? Shutter ne? Kapanıyor mu bu? Açılıyor mu? Kapanıyor mu? Anlamadım ama bir şeymiş. Ha böyle bir şey. Table. Aa! Ne biçim şey oluyor şuna bakın. Ne? İçine mi geçti o? İçine, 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 içine giriyor bunlar. İçine gir. Bakın. Kaz, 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 kaz abim, kaz. Niye çıkmıyor? O zaman videomuz burada bitti. Görüşürüz.